Merhaba arkadaşlar, şöhretimizi 7 seviyeye ulaştırmak için bugün galeri oyunumuzda olabildiğince araba al sat yaparak yükselmeye devam edeceğiz. İnşallah başarabiliriz. Hemen başlayalım, hiç beklemeden en uygun, en kâr edeceğimiz araçları bulmaya çalışalım. Şimdi ben alım yerinden şöyle kazasız belasız, vurdusuz kırdısız bir araç alalım. Kilometresi düşük, fiyatıyla bizi uğraştırmayacak. 51.000. Şöyle şunu alalım. Gidelim. Neredeymiş lokasyonu? Yakındaymış arkadaşlar. Görüşme planı yapalım. Hemen şu aracı almaya gidelim arkadaşlar. Aracı aldığım noktada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik. Pazarlığımızı yapalım. Selamünaleyküm Hacı abi. 10.300 diyorsun. 8500'den kapıyı açıyorum sana. 8600, 8500. İyi lan, kabul edeyim. Ağlama lan. Aldık arkadaşlar. Araba çok temiz, görüyorsunuz. Hemen götürelim bunu garajımıza. Araba da yeşil yeşil. Hemen şuradan garajımıza gidelim. Fotoğraflarını çekelim ve yayınlayalım. Hemen şöyle geldik dükkana. Hatta öyle bir şey yapalım ki bir araba daha bakalım mı diyeceğim ama araba güzel araba da yok ya. Ama bir bakalım yine. Bunun fiyatını verirken bakarız fiyatını. Hemen şunun bir fotoğraflarını çekelim. Üründen fotoğraf çektim. Hepsini aldım resmen. Hemen bunu ilana koyalım arkadaşlar. 8000'e aldık. 8600 küsür aldık. Ama ilana koymadan önce şöyle bir bakmak istiyorum bir daha. Alabileceğimiz başka var mı? 16.000'e var. Şöyle bir bakalım. 17.000'e var. 15 değilmiş. Sürülebilir. Nerede lokasyon? O bana çok yakın. Şunu da alalım arkadaşlar ya. Evet. Bunu da almaya gidiyorum. Çok yakın. Hemen şeyin dükkanın karşısında. Alalım bunu da. Koyalım garaja. Artık büyütüyoruz arkadaşlar. Böyle böyle hızlı hızlı büyüyor garajımız. Selamünaleyküm. Yakışıklı abi. Ne yaparsın en son? 12.000 civarı diyorum sana. 10, o
Oh, no, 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 no. No cats.
14.000, 13.500 diyorum. Ne diyorsun sana şerefsiz?
I
14.500 kabul ediyorum. Lan arabada. Bu araba çok kötü lan.
Okay.
Arabanın lastiği mastiği yok. Havasını ikram. Allah seni ya. Benim hemen şurada benzinliğe gitmem lazım arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. İlla bir kazık yiyeceğiz ya. Neyse arkadaşlar, her şeyde vardır bir hayır. Şöyle geliyorum ya. İlk defa da bir arabanın havasını, lastiğini, mastiğini şişireceğiz ya. Gel bakalım.
Nasıl yapıyoruz? Bu araçlar 2.70'e kadar giderdi. Zaten dur. Araba da leş gibi ya. Neyse arkadaşlar, arabaya da bir şey düzen vereceğiz. Garajda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik. Bu arabada bence bir şeyler var. Bir bakalım. Kontrolümüzü edelim. Evet, pasta cila yapmamız gereken noktalar varmış. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar oyunda şeyleri öğrendim. Bazı şeyleri öğrendim oynadıkça. Sarı yerleri paslamam yeterli olacak. X tuşuna basıyoruz. Bunların pastasını, cilasını, her şeyini yapıyoruz. Hangi noktaları yapmam gerektiğini bana gösteriyor. Artık zorlanmayacağım. Nereye paslayacaktım, nereye dokunacaktım. Onları artık kaçırmayacağız. Şöyle yapalım. Burada da var. Evet. Araba eski olunca tabii şeyler oluyor. Şöyle. Arabayı yıkadıkça açılır buralar arkadaşlar. Hiç problem yok yani. Şöyle. Evet arkadaşlar, pastacılığa bitsin. Sonraki şeyde görüşelim arkadaşlar. Bir sonraki macunlayacağız herhalde. Macunda görüşelim. Şimdi sıra geldi macunlamaya. Dediğim gibi macunumuzu da atalım. Artık nerelere macun atacağız böyle çok net bana gösteriyor. Yani ben böyle öteki bölümlerde bayağı bir zorlanmıştım. Şimdi oyun bize böyle bir kolaylık sağlamış. Bunu da biz değerlendirelim. Hem de siz de öğrenmiş olun. Çok güzel bir durum. Oynarsanız, oynadığınız zaman X'e basmayı unutmayın. Bu tarz şeylerde hemen hızlıca çözeceksiniz. Ben şu macun işini bitireyim. Evet arkadaşlar, şimdi de macunlamamızı yapacağız. Şöyle nereye macunlayacağımızı size göstereyim. Hep böyle paslanmalar var. Eski yerde eski yerde olacak o kadar. Çok önemli değil aslında baktığınızda. Bunu alacak adam bu şeylere bakmayacak. Yani ben olsam böyle bir araba alırsam bakmam. Önemli olan motorun şanzımanı. Yürüyen aksamı yani. Evet arkadaşlar, bu işlemi de bitireyim. Bitirdikten sonra diğer aşamada görüşürüz. Evet arkadaşlar, macun işimiz bitti. Şimdi boyaya geçeceğiz. Şimdi boyada da taktiği çözdük. Uzaktan fışkırtacağız buraya. Fışkırtınca bu boyanmış olacak. Ve mis gibi, cillop gibi boyanacak. Ve işlemi de artık öyle çok uzun sürmüyor. Şuraları da boyayalım birlikte. Boyayalım hem de görün nerelerde ne sıkıntı var. Yani daha önceki aldığım araçlarda resmen bir gün bu işlerle uğraşıyorduk. Şimdi çözdük gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi şu arabayı da bir yıkayalım değil mi? Yani böyle satamayız. Benim emektar duruyor arkadaşlar. Parça toplayacağız ona. İnşallah bir gün parça toplayıp şey yapacağız.
Bakın burada da X'e bastığımız zaman hemen bana nereler oluyor hemen hızlıca gösteriyor. Oyun artık aslında kolaylık sağlamış bize. Daha iyi oluyor. Böyle nereler olduğunu, nerede açık kaldığını hızlıca görüyorum. Bir de böyle yakından da yapmama gerek yok. Şöyle uzaktan da yapınca oyun şey yapıyor, köpürtüyor. Vlog gibi olacak şimdi. İzleyin arkadaşlar. Şöyle fışık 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 yıkıyoruz arkadaşlar. Vereceğim birazdan da kutsal suyu. Kutsal suyu da verince bu iş tamamdır. Her yerini şey ettirdi bana ya. Şimdi suyumuzu da alalım. Ver suyu, kutsal suyu basalım arkadaşlar. Kutsalımızı da araba çok şeydi zaten, kirliydi. Şimdi parlayacak Allah'ın izniyle. Bu işi de yapmış olacağız şöyle. Bayağı, ama araba da çok görüyorsunuz bayağı uzun araba. Station wagon diyoruz bunlara. Station wagon tarzı bir böyle foşur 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 yıkıyoruz. Yani temiz. Temizlik imandan gelir. Bir de bunun şartını yerine getiriyoruz. Buralarda kalmış olabilir. Arabanın acayip derecede şeyleri var yani. Tamam, bunu da yıkadık. Bunu da satışa koyalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gibi oldu. Şimdi satılmaz mı bu şimdi bir 20 bine? He? 14 bin küsüre aldım yani. Adam hiç inmedi. Park edelim şöyle temiz. Bu park yeri buna gelir lan. Bir fotoğraf diyelim. Şuradan bir fotoğraf. Evet. Şuradan bir fotoğraf. Buradan da bir yakışıklı bir fotoğraf aldık arkadaşlar. Hemen bunu da ilana koyalım. Biraz geç oldu ama evet. Gün kapandı yani. İlana koyalım. Yarın sabah satışımı gerçekleştireyim. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Uyandık. Çok yorulmuşuz. Yaptığımız araba tamirlerinden sonra şimdi arabalarımızı koyduk. Bunun fiyatını 12.500'e koyduk. Bunun fiyatını 26.500'e koyduk. Şimdi gelsin müşteri. Bu yeşil arabaya hayran kaldım ya. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Herhangi bir baksana varmış. Bunlarda da ufak tefek şeyleri var. Şöyle ben size şunu da göstereyim. Taba bastıktan sonra burada arabayla ilgili sıkıntıları bana gösteriyor. Bakıyoruz. Lastik basınçları, arka frenler çok çok da şey yok. Gövde durumu cilalanmış diyor yani. Gövde yıkanmış. Arkadaşlar, ilk müşterimizi bekleyelim bakalım. Müşteri gelene kadar ben de bir fırça çekeyim. Evet, ilk müşterimiz geldi. 12.500 fiyata koyduğum arabaya bana nasıl sen 9.000 önerirsin yavrucuğum. Bak 10.000'e çıktı. 11.500. Ortada buluşalım. Reddediyorum arkadaşlar. Diğer müşteri diğer arabama gelmiş. Beyefendi hoş geldin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle müşteriye bayılıyorum.
All right,
Yani, aha bir şey geldi lan, hırsız. Hırsız. Gel lan buraya. Aa, köpek seni. Ulan. Ulan kalkma yerden lan. Kalkma yerden.
Sen şerefsiz. Bir kere vurabiliriz arkadaşlar. İlkini de vurduk düşürdük. Ne çaldın ha? Ha şerefsiz. Neyse sıradakini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir müşteri daha geldi. Hanımefendi hoş geldiniz. 9800, 12.000, 11.750. Ben de o fiyatlara reddediyorum kardeş. Bak işine. Başka zaman başka bir yerde buluşabiliriz belki arkadaşlar. Sıradaki arabayı bekleyelim. Sıradaki müşterimizi bekleyelim. Evet arkadaşlar, bir müşteri daha geldi. Hanımefendi hoş geldiniz. 12.000. Satmayacağım. 12.000. Reddettim. Arkadaş ne bu ya? Ölücü sayfa geldi yine. Yeni bir müşteri daha geliyor sanki. Gel bakalım. Bunların da gelmesi bir saate buluyor ya. Lan şuradan şuraya geleceğiz. Araba buradan. Hanımefendi hoş geldiniz. Evet. Bak. Bak şey yapsaydım shortlayacaktım. Thank you. Thank you. Evet. Evet arkadaşlar, hemen diyorum bakalım ne ilanlar var. 50.000 paramız oldu. Çok iyi. Bakalım ne araçlar var. Şuraya bakayım ilk önce. Böyle artan şeylerin gelmesi lazım. Buraya ben mükemmellere bakayım. Hiç şeyle uğraşmak istemiyorum. Arızalı bakalım. 27 bine var bir tane. 154.000 kilometrede. 51 bine var. Şunu alalım mı arkadaşlar? 20 bine var. Şunu alalım. Ha, evin yakınlarındaymış. Hemen bir görüşme talep edelim. Hemen bunu alalım. Ondan sonra orada bir transporter gibi bir şey var. Bunu alalım. Nerede bizim şu yer? Yakındaymış. O noktada görüşürüz arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar. Selamünaleyküm hacı abi. Ne yaparız daha bunu? 18.000 yapar mı? Ben de biraz geri edeyim. 8.000, 18.100. Tamam lan, kabul ettim. <laughs> Teşekkürler. Lan araba çok kirli ya. Çık elini dursun. Oğlum bu ne oğlum? Oo, araba çok iyi arkadaşlar. Biraz kirli ama pasları da var, şeyleri de var. Ben bunu pasların arabayı bir parlatayım. Ondan sonra görüşürüz. Böyle çarpmadan da yerine koyayım değil mi? İşim bitince görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şu arabayı bir de yıkayalım. Çok kirli. Biz de böyle tepi kirli kirli araba satmak olmaz. Bize yakışmaz arkadaşlar. Şöyle hızlıca yıkayalım onu. Şöyle bir foşur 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 yıkayalım. Ama bu araba da çok güzel arkadaşlar yani. Şu an benim de aldığım belki de şu anki en güzel arabalardan bir tanesi. Bunda bir sürü araba var. Bir sürü. Bayağı araba var. Çok çok keyifli arabalar alacağız. Çok keyifli arabalar satacağız, düzelteceğiz, tamir edeceğiz. Bunlardan ilki bence bu. Şu an köpüğü ver, köpüğü ver, köpüğü. Güzelce temizlen. Evet, hemen suyumuzu verelim. Şöyle görelim nereler yıkanıyor, nereler temizleniyor. O renk de değişik olmuş ha. Harika. Ver suyu, ver, ver kutsalı, ver kutsalı.
Veriyoruz kutsalı, çıkarıyoruz hakkıyı. Hadi oğlum. Çok keyifliymiş arkadaşlar ya. Yani niye hep böyle arabalar denk geliyor ben de anlamış değilim de. İşimiz arabaları yıkamak, temizlemek, en kaliteli şekilde satışa sunmak yani. Böyle foşur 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 yıkıyoruz. Şimdi de satılmadı göreyim seni. Evet, bitirdik arkadaşlar. Hemen satışını gerçekleştirelim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi ya. Skoda gibi bir şey ha. Skoda aldım bence. Hemen bir fotoğraflayalım. Böyle güzel bir fotoğraf. Hemen satışını gerçekleştirelim. 18.000 aldık. Ne kadar koyacağız? Ne kadar satacağız? İlanlarımızı açalım. Fotoğraflarımızı yerleştirelim. %46 sürülebilirliği var. Bunu elimizde patlamasın. 8.000. 8.000 yeter yani. Evet arkadaşlar, arabamızı satışa çıkardık. Müşterileri bekleyelim. Hemen bir müşteri geldi ya. Herhalde geliyor. Hadi bakalım. Kardeş bekliyoruz. Yok, geliyor. Bak çözemedim yani. Çok kararsız ya buradaki müşteriler. Efendi gel. Hoş geldiniz. Wow. 27.000 olur lan. O kadar kırılır mı lan fiyat? 22.000 lira. 26.500. Bak arkadaş, ben bunu satarım. Görürsünüz arkadaşlar. İzleyin ve görün. Evet, bir müşteri daha geldi. Hoş geldiniz hanımefendi. Oldu. 27.000. 27.000 olur en son. Vermiyorum. Başka müşteri gelsin. Hoş geldiniz hanımefendi. Gitgide düşüyor ya. Git lan. Hacı dayı. Hacı dayı sen neye benziyorsun lan böyle? <laughs> Sıradaki arkadaşlar bir müşteri geldi. Hoş geldiniz. Oğlum bu nasıl bir fiyat vermektir lan? 26.000 diyor. 26.000. Zarar ederiz ya, bu ne? Yok gibi araba ya. Şunun bir şeyine bir bakalım arkadaşlar. Durumunu bir kontrol edelim. Nasıl satayım? Arabaya bakar mısın? Kırmızı. Kırmızıdan geçilmiyor. Bir sürü sıkıntısı var. İnşallah satarız. Bekleyelim bakalım. Sıradaki müşteri gelsin. Hoş geldiniz. Buyurun. Evet arkadaşlar, fiyatı düşürdüm biraz. Satılmayacaktı yoksa. Evet, sattık arkadaşlar. Evet. Hemen o transporter'a gidelim bakalım. Neymiş, ne değilmiş. Hemen şuradan transporter'ı bulalım. Biraz uzaktaymış. Olsun. Görüşme planımızı yaptık. Arkadaşlar aracın olduğu yerde buluşmak üzere. Evet arkadaşlar, geldik.
Yani sadece kirli gibi gözüküyor. Ablacığım, hayırlı işler. Bunu bana 49.000'e bırakır mısın? 9.600 diyorsun. Ben de 49.300 diyorum. Hadi teşekkürler. Araba ne lan böyle? Evet. Kocaman. Evet arkadaşlar, galeride görüşmek üzere. Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Şu arabayı bir yıkayayım şuradan. Arabanın yıkanması lazım. Bu araba biraz kirli. Hemen şu arabayı bir yıkayalım. Yıkadıktan sonra bu araba kendine gelir. Bu arabanın başka bir sıkıntısı yok. Paslı cilalı bir şey göremedim çok fazla. Araba da dev gibi ya. Vallahi yıkanmaz lan bu. Neyse, evet arkadaşlar. Şöyle bir temizledikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yıkadım. Gerçekten aşırı zor yıkanan bir araç ya. Böyle bir hani tepesi, çatısı, üstü, her tarafı kirli aracın, yıkanmak bilmedi ya. Akşam oldu lan bunu yıkayana kadar. Şunu bir fark edelim. İnşallah güzel satarız bunu ya. Evet, hemen bir fotoğraflayalım şunu. Yani ne uğraştırdım be. Evet, şuradan da bir görüntüsünü alalım. İnşallah uğraştırdığına değer arkadaşlar. Şunu satışını ilanı verelim. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Arabamızı satışa koyduk. Bakalım satabilecek miyiz? Arabanın fiyatı satılabilir değeri 55.000. Ben de 61.000'e koydum. Arabayı zaten 49.000 aldık. Müthiş bir kar edeceğiz. İnşallah satabilirsek tabii. Arabanın bir de şöyle bir kondisyonuna bakalım. Ne durumdaymış. Araba fena değil arkadaşlar. Çok kırmızısı yok. Bir e-posta geldi. Kesin daha yaptı. Neymiş bu? Selam. Şehir merkezinin kuzeydoğusunda eski terk edilmiş bir evin yanında bir arabasını bırakmış. Ona bakar mısın demiş. Bakarız tabii, niye bakmıyorum? Neredeymiş o? Görebiliyor muyuz onu? Dururuz onu arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu an göremedim haritada. Şu aracımızı bir satalım da başka bir şey istemiyorum. İlk müşterimizi bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk müşterimiz geldi. O ne oğlum? Yürü git la. Sana bu fiyatı satar mıyım? 61'i çakmışım buraya zaten. Niye bırakacağım sana bunu? Ha? Sıradaki müşteriyi bekleyelim arkadaşlar. Evet hanımefendi, hoş geldiniz. Niye bu kadar düşük veriyorlar bunu? Ha? Hayırdır kardeş?
Hayırdır? Reddediyorum. Ben şunun fiyatını bir tık güçlüyüm arkadaşlar. Evet hanımefendi, hoş geldiniz. Fiyatımı 60.000 yaptım. Bu ne lan? Bu nasıl bir ölücü fiyattır lan bu? Satacağım ha. Hanımefendi hoş geldiniz. Buyurun. Abi çok düşük fiyat veriyorlar ya. Allah Allah. Hiç mi kâr etmeyelim ya? Reddediyorum ya. Ben bunun fiyatını bir tık daha indiriyorum. Evet hanımefendi hoş geldiniz. Evet, 58 bine düşürmüştüm arkadaşlar. Ve sattım. Çok iyi. Teşekkürler. İyi günler. Teşekkürler. Hu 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 hu. Evet arkadaşlar. Bir bölümün sonuna daha gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.